Tam bir gece uyku öncesi sanki beraber kalıyormuşuz da sohbet edecekmişiz gibi bir video çekmek istedim. Ay şu an kamera neresi görmüyorum bu arada. Altında çiçekli pijamam. Böyle ev halimle. Aslında sizinle makyaj videosu paylaşacaktım bugün ama maalesef yetişemedim. Bazı özel güzel <laughs> nedenlerden yetişmedi. Telefonda işim vardı. Her neyse, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Magnezyum hazırlayacağız. Uyku öncesi magnezyum içilmeli. Pipet de alalım şuradan. Bugün neler konuşacağız? Bugün soru cevap yapacağız. Şunu bir yandan hazırlayayım. Şöyle küçük ölçekle şu şekilde iki tane koyacağım. Ben bu arada magnezyumlarımı en son Paris'ten aldım. Bunu Almanya'dan almıştım. Kesin soracaksınız. Toz halini daha çok seviyorum. Suya karıştırıp şu şekilde içiyorsunuz. Rahat uyumanız için çok faydalı. Bana soru sormanızı istemiştim. Her şeyle ilgili olabilir. Hani ön yargılarınız olabilir. Benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler olabilir. Her şey olabilir. Şimdi gelenlerden sırayla başlayalım. Doğum günüm ne zaman? Yakın zamandaydı. Hatta doğum günüm için İtalya'ya gitmiştim işte kız arkadaşımla. O zaman ben önce size hakkımdaki bilmeniz gereken basit şeyleri söyleyeyim. doksan dört doğumluyum. Yani otuz biri doldurmuş oluyorum sanırım. on yedi Haziran doğumluyum. Burcum ikizler, yükselenim akrep, ay burcum terazi, Venüs'üm aslan falan filan diye gidiyor. Mars'ım da boğa yedinci evimde. Bu kötü bir yer. Ne okudun abla? Nerede okudun? Kültür Üniversitesi'nde tam burslu iç mimarlık ve çevre tasarımı okudum. Hmm, ama asıl istediğim bölüm bu değildi. Galiba bununla ilgili bir soru gelmişti, tam hatırlamıyorum. Gelmediyse cevaplarım sonra. Hayatında dönüm noktası dediğin bir an var mı? Tabii ki var. Burada asla anlatamayacağım, özellikle ölümden <laughs> döndüğümü düşündüğüm bir olay var. İnsanlara bakış açımı değiştirmişti. Daha doğrusu herkese karşı, işte e, hayata karşı, yaşamın ne kadar basit bir şey olduğuyla ilgili inanılmaz bir olaydı ama maalesef anlatamam bunu. Kendini geliştirme yolculuğunda sana ilham olup güç veren kadınlar kimler? Wow. Kesinlikle spora başlayacağım zaman üniversite birde şu an adını bile hatırlamadığım, kıvırcık upuzun, çok güzel saçları olan, vücudu çok güzel olan bir sınıf arkadaşım vardı. Ona sormuştum. Spor yapıyor olmak nasıl bir his? Neden yapıyorsun ve neden yapmalıyım? O kız beni olumlu etkilemişti. Birisi o kesinlikle. Bir tanesi geçen gün bir videoda paylaştım. Hayatımın dönüm noktalarından biri o kadınla tanışmak, ilham veren kadınlardan biri olduğunu düşünüyorum. İsmi Hülya. Kadınla ilgili başka hiçbir şey bilmiyorum. Çardak'ta tanıştım.
Liseye gidiyordum ve kafamda yüzlerce soru vardı. Evrenle ilgili, sonsuzlukla ilgili, işte yaşam amacımızla ilgili, başımıza gelen olayların neden geldiğiyle ilgili, neden insanların bazılarıyla tanışıyoruz da bazılarıyla tanışamıyoruz. Bu soruların hepsine cevap veren bir kadınla tanışmıştım. Bu kadın bir dernekte güneş öğretmeni olarak geçen bir yol gösterici rehberdi aslında. Ve bana çok şey kattı, çok şey öğretti. Şu an bildiğim her şeyi anlatıp öğretme sebebim o kadınla tanışmak. Türkiye'de ve dünyada hangi şehirleri gezmek istiyorsun? En beğendiklerin hangileriydi? Bence kesinlikle en beğendiğim yer Venedik. Türkiye'de çok gezmedim. Nereye gezmek istiyorum biliyor musunuz? Ee, Karadeniz'in o böyle keşfedilmemiş yaylalarından inip doğa harikası suları görmek istiyorum. Benim zaten en sevdiğim renk de bu arada doğa ana rengi, yeşil renk. O yüzden kesinlikle Karadeniz'i gezmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Hatta hep böyle Karadenizli bir eşim olsun falan istemişimdir ki yayla evimiz olsun, <laughs> gidelim böyle inzivaya çekilelim, kaybolalım ortadan. Tam benlik bir şey bu arada. Zaten ben kırsal bir yerde yaşamak istiyorum. Bir de nereye görmek istiyorum dünyada derseniz de kesinlikle Hindistan. Zaten oraya inanılmaz bir saplantım, beni çeken bir şey var. Orayla ilgili filmleri de çok seviyorum. Bollywood'dan bahsetmiyorum sadece. Orada çekilmiş filmleri de çok seviyorum. Kötü hissettiğinde ne yaparsın? Şuraya sticker koymaya çalışacağım. Boş boş oturup hayatı sorguluyorum. Ya da uyuyorum. Ben genelde uyumayı tercih edenlerdenim. Çünkü o üzücü şeylerin geçeceğine inanıyorum. Uyumak iyi hissettiriyor. Yani iyi hissettirmiyor da aslında o içimdeki sızıyı azaltıyor diyebilirim. İçime kapanıyorum. Bir de ben kimseyle konuşmuyorum. Kötü hissettiğimde genelde arkadaşlarım da bundan şikayet eder. Ben anlatmamayı seçenlerdenim. Duygularımı bastırırım, öfkemi bastırırım. Elimden geldiğince nazik olmaya çalışırım. Çünkü ben bir ikizler burcuyum ve yükselenim akrep. Ben konuşursam ortada taş kalmıyor. Çok ağır konuşuyorum. İkili duygusal ilişkilerle ilgili kitap, film, video tavsiyesi veya takip ettiğin kimseler var mı? İlişkilerle ilgili yani kitap, film. Aslında son zamanlarda çok saçma bir film izledim. Ama bana hayatımın en güzel şeyini öğretti. Gerçekten hayatta her şey böyle ilginç oluyor. Çünkü kötü insanlar da aslında en iyi tecrübeler edindiğimiz en iyi öğretmenlerdir, en iyi öğreticilerdir. Bence film çok saçmaydı ama bana aşkla, evlilikle ilgili, doğru insanı bulmakla ilgili çok güzel bir şey öğretti. Bir genç kız var ve annesi vefat ediyor. Ona doğru aşkı bulması için ipucu ararken abisinin eşine söylediği cümleler rehberlik ediyor. Tam olarak dört soru vardı.
Doğru insan mı sorusunu sorduğunuzda bu dördünün cevabını alabiliyor olmanız gerekiyormuş. İlki, çocuklarına baba olarak görebiliyor musun o adamı? Çocuklarının babası olabilir mi? İkincisi, onun yanında kendin gibi misin? Her şeyi onunla konuşabiliyor musun? Üçüncüsü, sana karşı nazik mi? Ve dört, en önemlisi, senin en iyi versiyonun olman konusunda ne düşünüyor? Sana bu konuda destekleyici mi yoksa köstek mi? Bence bu özellikle bizim ülkemizde çok önemli bir şey. Tabii ki yurt dışında insanlar kariyer konusunda çok da ataerkil değiller. Aslında eşit yaklaşıyorlar her şeye ama bizim ülkemizde pek öyle değil. Kadın kısması olayı çok var bizde. O yüzden bu dört sorunun cevabı çok önemli. Bu soruları kesinlikle not olarak şuraya ekrana yazacağım. Tek tek madde madde siz de yazın. Geçen gün bir şey gördüm. TikTok'ta yabancı bir içerik üreticisi diyordu ki kızın bir erkek arkadaşı varmış ve onun doğru kişi olup olmadığını anlamak için ne yapsam diye düşünürken evrene bir soru göndermiş. Eğer o benim için doğruysa kırmızı bir kuş görmek istiyorum demiş ve daha sonra birkaç zaman hiçbir şekilde kuş görmüyor ve birdenbire her yerde kırmızı kuş görmeye başlıyor. Dün bir takipçimle de bu konu hakkında yorumlaştık ve ben o konudaki fikrimi belirttim. Bu videoda da belirtmek istiyorum. Bunun kesinlikle algıda seçicilik olduğunu düşünüyorum. Benim söylediğim dört madde gerçekten daha gerçekçi. Bu biraz şöyle. Siz aslında cevabı biliyorsunuz. Hani o kişi doğru mu değil mi biliyorsunuz ve kendinizi ikna etmek için bir ipucu, bir çözüm arıyorsunuz. Sanki bunu size dışarıdan birisi söylerse siz ikna olacaksınız. Ayrılma konusunda da devam etme konusunda da ben böyle düşünüyorum. O yüzden bunun çok doğru bir teknik olduğunu zannetmiyorum. Ama kesinlikle bu dört soruyu sorarsanız doğru insanla olup olmadığınızı anlayacağınıza eminim. Çok saçma, bomboş bir filmin bana bu kadar güzel bir şey öğretmesi benim çok hoşuma gitti. Özellikle ben böyle bir şeye başladığımda yarım bırakamayanlardanım. İyi ki yarım bırakmamışım dedim. Bence sen insanlara karşı ön yargıyla yaklaşıyorsun. İlk başlarda fazla mesafeli duruyorsun. Ben hiç mesafeli duran bir insan değilim. Çok dışa dönüyorum. Terapistim de hatta benimle konuştukça, bazı şeyleri benim hakkımda öğrendikçe ve çözdükçe bu durumun çok şaşırtıcı olduğunu söyledi. Buna gerçekten şaşırdığını söyledi. Çok dışa dönük biriyim, çok sohbeti kolay biriyim, iletişimi kolay biriyim ama evet, önyargılıyım. Bu konuda da haksız sayılmam. Çok ama çok kötü tecrübelerim oldu. Neyse, devam edelim. Şunu kesinlikle yapın kızlar dediğin ne var, konu fark etmez. Birden fazla dil öğrenin. Ben çok çekingendim bu konuda ve en büyük pişmanlığım çok erken yaşta dil öğrenmeye başlamamaktı. Sanki hiç ihtiyacım olmazmış gibi geliyordu. Yurt dışına çıkmak bana çok uzak geliyordu falan. Kadınlara tavsiyem de <laughs> yine eleştiri alacağım ama çıplak uyuyun. Ve vücudunuza aynadan çıplak bakın. Buna alışın. Vücudunuzu her haliyle sevmeye alışın. Onun dışında başka kızlar kesin şunu yapın diyebileceğim bir şey Aklıma gelmedi. Aklıma bir şeyler gelirse mutlaka şuraya yazacağım. Kesin benim vardır böyle değişik şeylerim size önerebilecek. Zaten güzellik sırları videolarımı izlediyseniz çok ilginç bulup çok beğendiniz. Oradakilerin hepsini yapmanızı tavsiye edebilirim. Çok fotojeniksin, bunu nasıl başarıyorsun? Taktiklerin var mı? Tabii ki de güzel olan açım var. Mesela ben kendimi şu açıdan seviyorum. Yani yüzümün bu açısını seviyorum. Burnum buradan kaydırak gibi ama buradan çok sevmiyorum. Çünkü şurada hafif çıkıntı var ve iki kez ameliyat olmama rağmen bu geçmiyor. Hafif çıkıntılı gibi. Yüzümün bu açısını hiç sevmem. Daha kilolu gibi geliyor. Buradan daha küçük ve zayıf gibi geliyor. Böyle daha güzel çıkıyorum. Genelde hep aynı açıdan poz verdiğimde daha kolay oluyor benim için. Daha fotojenik görünüyorum. Taktikleri neler? Tabii ki de güneşi karşınıza almak. Yani ters ışıkta çekilmeyin. Çok uzak fotoğraf çekilmeyin. Çok aşırı yakın fotoğraf da çekilmeyin. Çok aşağıdan fotoğraf çekilmeyin. Yukarıdan çekilmeyin. Önemli olan telefonu şöyle düz tutmak. Böyle ya da böyle tutulması çok kötü çıkmasına sebep oluyor fotoğrafın. Hiç kilo problemi yaşadın mı? Yaşadıysan özgüvensizlikle nasıl başa çıktın? Çok zayıftım. kırk üç kilo ile başladım spora iki bin on beşte ve şöyleydim. Yani gerçekten dümdüzdü. Hiçbir çıkıntım yoktu kalça anlamında. Memelerim büyüktü ve kalçam yoktu, dümdüzdü. Ve herkes dalga geçiyordu. Ve bir de yakın zamanda zaten e, bazı psikolojik sebeplerden sevdiğim şeyleri yapmayı bıraktım. Sporu bıraktım. Ve daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım on yıldır. bir iki haftaya falan geri dönerim diye düşünüyorum. Çok uzun zamandır çok az antrenman yapıyorum. beş altı aylık süreçte belki en fazla altı kere falan antrenman yapmışımdır. elli yedi kiloya çıktım. Normalde ben daha önce de çok kas kütlemi arttırıp zaten elli yedi kiloya çıkmıştım ama bu kez istediğim şey zayıflamakken, daha ince bacakken, daha küçük popoyken kilo almak bana çok üzücü ve garip geldi. Çünkü bu isteyerek yaptığım bir şey değildi. Benim kontrolüm dışında olan bir şeydi. Bu beni üzdü, özgüvensizleştirdi. Özellikle doğum günümde tatildeyken. Çünkü kendimi ilk kez hani o kadar kilolu görüyordum. Şu anda da elli dört kiloyum, üç kilo verdim. Zaten normalde ideal kilom elli dört elli beş ama ben elliye inmek istiyorum. Daha kuru bir form istiyorum bu dönemde. Ve nasıl kilo aldım? Kıtlıktan çıkarcasına yemek yemiyordum. Normal günde iki öğün besleniyordum ama spor yapıyormuş gibi yüksek kalori ve yüksek protein, yüksek karbonhidrat beslendiğim için doğal olarak antrenman yapmadığımdan dolayı kilo aldım. Bu da beni üzdü. Ama ne kadar özgüvensizleştirdi kısmında sanırım bikini giyene kadar çok umursamamıştım. Çünkü ilk kez kendimde selülit falan görmek garip geldi. Eski videolarına kendini kıyasladığında kendinde nasıl bir değişim görüyorsun? Bence hala aynı Rabia'yım. Hiç değişmediğimi düşünüyorum. Rabia olarak. Ama kendi içimde büyüdüğümü hissedebiliyorum.
Videolarımda sizin fark edebileceğiniz şey sadece fizyolojik. O da şu, sebebi şu yani. Frekansınız yükseldikçe gerçekten bedeniniz genç kalıyor, yaşlanmıyor. Bana da en çok söylediğiniz şey bu. Çok küçük gösteriyorsun, asla otuz ikiye girmiş gibi değilsin diyorsunuz. Bunun sebebinin frekansımı yükseltmemle ilgili olduğunu düşünüyorum. Daha çok daha çocuksuydum. Birazcık daha kadınsı olduğumu düşünüyorum yaşımdan da ötürü. Üzgünüm, dayanamadım, açtım. Umarım klima sesi çok rahatsız etmiyordur size. Başka nasıl bir değişim görüyorum kendimde? Yani siz söyleyin. Değişen bir şey var mı? Fiziksellik dışında bence yok. Aynı Rabia'yım, aynı sakinlik. Bilmiyorum. Bence aynı kişiyim ya. <laughs> Öyle geliyor bana. Bence iyi niyetli ve çok pozitif bir insansın. Hayatımda umarım hep senin gibi insanlar olur. Çok kalp. Yani evet, iyi niyetliyim ve kötü niyetli insan sevmiyorum. Etrafımda da bulundurmuyorum. Kötü niyetli insan bana da kötülük yapacakmış gibi geliyor. Buna dikkat ediyorum. Sesin ipek gibi, neden bunu değerlendirmeyi düşünmüyorsun? Bilmeyenler için benim sesim soprano. Gerçekten çok güzel bir sesim olduğunu düşünüyorum. Bu konuda mütevazi olamayacağım. Sesimi seviyorum. Ama bu konuda hiç profesyonel bir şey yapmak istemedim. Çünkü sahne önünde olmak çok da benlik bir şey değil açıkçası. Yani benim tercih edeceğim bir hayat tarzı değil. O yüzden ne gerek var ki dedim. Sevgilin var mı? Yok. Ama ben gerçekten ciddi ilişki insanıyım. Hep e, evlilik, bağlılık, kuğu gibi yani o hayat arkadaşımı bulup onunla olmak isteğiyle büyümüş bir çocuktum. Hala da öyle bir yetişkinim. Mesela şeyi çok seviyorum, işte lisede tanışmışlar, on senedir sevgililer, hala evlenmemişler ya da ne bileyim on beş senedir beraberler, daha evliliklerinin birinci, ikinci yılı. Çünkü hayatı beraber öğrenip, deneyimleyip büyümüşler. Böyle ilişkileri çok seviyorum. Eğer böyle bir ilişkiye sahipseniz bence çok şanslısınız. Sen kesin çok içine atan biriydin, yavaş yavaş açtın. Yo, hala içime atan biriyim. Sadece terapistimle konuşuyorum. Arkadaşlarımla bile paylaşmıyorum çoğu şeyi. Eğer çok sevdiğin bir erkek seni arkadaş olarak görüyorum dese görüşmeye devam eder miydin? Tabii ki de ederdim. Çok sevdiysen büyük ihtimal karakteri güzeldir. Ve seni arkadaş olarak görmesi de kötü bir şey değil bence. Belki senin hislerin geçer ve arkadaşlığınız devam eder. Ya bilmiyorum şimdi hani ortadaki durumu ama ben böyle hissediyorum. Sevdiysen iyidir belki. O yüzden hayatında kalması güzel bir şey. Arkadaşlıkta kırmızı çizgilerin neler, hangi noktada iletişimi kesiyorsun? Of, ben bu konuda direkt ghostlayan tarafım bu arada. Hiç öyle tartışmam, açıklama falan yapmam. O kim ki açıklama yapacağım? Çünkü benim bir hatam yok. Belli ki karşı taraf hatalı. Çünkü ben iletişimi kesmek istemişim. Hani belli ki bir şey yapmıştır. Çünkü ben asla arkadaşlarıma yanlış yapmam. Kimse de çıkıp Rabia bana şöyle yanlış yaptı diyemez. Hayatım boyunca da böyle oldu. Pinti insan sevmem.
Pinti insan çünkü sevgisi konusunda da pintidir. Sevgisini de çok vermez, dürüstlüğünü de çok vermez. Böyle şeyleri sevmiyorum. Evli, sevgilisi olan insanlarla görüşme çabası içinde olan, ilişkisinde aldatan, aldatan tarafsa asla asla benim arkadaşım olamaz. Sevgilisini aldatan, sevgilim dediği kişiyi aldatan benim arkamdan da bir sürü iş çevirir. Erkek düşkünü insan <laughs> sevmiyorum. Çünkü benim arkadaşlarımın yüzde doksan beşi evli. Yani bir tane iki tane falan bekar var. Geri kalanın hepsi evli ve eşleri benim için arkadaş değil. Eniştedir. Arkadaş değiller benim için. Eşleri benim arkadaşım. Onları da arkadaşlarımdan ötürü severim. Ve bence hepsinin de eşi çok düzgün çocuklar, adamlar. Ama arkadaşım değiller. Bunu bilirim, bu sınırı bilirim. Ve sevgilisini aldatan birini ben evli olduğum arkadaşlarımın ortamına bile sokamam. Kendim de evlenirsem eşimle tanıştıramam. Güvenmem çünkü doğal olarak. Ve kesinlikle eril enerjisi yüksek kızlarla arkadaşlık etmem. Çünkü çok rekabetçi ve çok kıskanç oluyorlar. Şimdi şunu demek istemiyorum. Bütün eril enerjisi yüksek kızlar rekabetçidir, kıskançtır demek istemiyorum. Ama genelde dişil enerjisi yüksek kızlar, bu arada sizin aklınıza gelen uzun tırnaklı, aşırı böyle e, cilveli hareketler yapan kızlar dişil enerjisi yüksek kızlar değil. Bunlar zaten aşırı öne çıkmaya çalıştığı için çoğu genellikle tam tersi eril enerjisi yüksek kızlar. Bunları siz toplumda yanlış anlatıldığı için işte aşırı makyaj yapmak, uzun saç, tırnak uzatmak, dekolteli giyinmek, cilve falan bunları dişil enerji zannettiğiniz için yanılıyorsunuz. Asıl dişil enerji sessiz ve sakindir. Öne çıkmaya çalışmaz. Her neyse, dişil enerjisi yüksek kızlarla arkadaşlık etmek isterim. Çünkü onlar kıskanç olmuyorlar. Diğerleri gerçekten çok kıskanç oldu. Yani en azından benim çevremde denk geldiklerim böyleydi. Bunlar kırmızı çizgilerim. Tartışmam, direkt engellerim, iletişimi keserim. Kimseye bir açıklama yapma zorunluluğum yok. Çünkü kimseye karşı bir hatam yok. Ve uğraşmam. Yani tartışmak bence çok ilkokul işi bir şey. Ne gerek var ki? Yüzünde hangi bakımı yapıyorsun aşkım? Ben hiç profesyonel cilt bakımı falan yaptırmadım. Bu aralar da cips yedim ve iki kez, o yüzden birazcık sivilcem çıktı. Ama genel olarak cildime iyi bakıyorum. Ev tipi bakım yapıyorum. Kimyasal peeling severim. İşte retinal kullanırım mesela kışın. Yazın da enzim peeling yaparım. Onlar yeterli oluyor. Kötü dönemlerinde ne yaparsın? Hiçbir şey. Zaten benim sorunum da hiçbir şey yapmamak. Ee, hayata devam etmeye çalışmıyorum ben. Bayağı duruyorum. Duruyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. Belki bazen durmak daha hızlı ilerlemeyi sağlıyordur. Dinlendikten sonra daha iyi koşarız ya, onun gibi düşünün. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendimi dinliyorum. Acımı da dinliyorum, üzüntümü de dinliyorum, kırgınlığımı da dinliyorum. Kendimi dinliyorum, içime kapanıyorum. Yaptığım tek kötü şey bence bu, içime kapanmak. Ve uyuyorum, kitap okuyorum, film izliyorum, yemek yiyorum.
Duş alıyorum. Böyle. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Kötü dönemlerimde sevdiğim şeyleri yapmayı bırakıyorum. Örnek veriyorum, benim liseden beri alışkanlığımdır. Sürekli yürüyüşe çıkarım. Eski takipçilerim bilir. Günlük yürüyüş rutinlerim vardır. Yürüyüşü bırakmıştım, sporu bırakmıştım ve bunlar benim sevdiğim şeyler. Sevdiğim şeyleri bırakarak birazcık hayattan kopuyorum. O kadar. Hiç platonik aşık oldun mu ve platoniklerden bir süre sonra ümidi kesmeli miyiz? Tabii ki de kesmelisin. Ya birisi seni sevmiyorsa neden onu sevesin ki? Çok saçma. Bir de onu sevdiğini zannediyorsun ama sevdiğin şey aslında o değil. Onda olan, seni tetikleyen travma. Yani bu kadar. Onu değiştirmek istiyorsun aslında sen. Artık hayat enerjimi yükselten şarkıları dinliyorum demiştin. Bu şarkıları örnek liste verebilir misin? Tabii ki veririm. Ben müzik dinlemeyi bıraktığımı söylemiştim. Neden müzik dinlemeyi bıraktın diye çok soruluyor. Şöyle, şarkının sözleri bilinçaltımıza mesajlar gönderiyor. Ve bu yüzden elimden geldiğince bir listem var. Oradan müzik dinlemeye çalışıyorum. Ya da böyle eski caz, klasik parçalar falan sevdiğim için keşfettiğim bir şey olursa onu dinliyorum. Yoksa Türkçe popmuş, arabeskmiş falan çok nadir. Çok nadir böyle kafa dağıtmak için arabesk falan açarım. O da senede bir iki kere falan olur. Öyle söyleyeyim. Onun dışında ben hep eski şarkılar severim. Ya da işte bir listem var, oradan dinliyorum. Ya da işte mantralar dinliyorum biliyorsunuz. Listelerimi aşağıya bırakırım. Hatta Spotify hesabımı da. Influencer dışında mesleğin ne abla? Üniversitede okuduğun bölümle onu yapıyor musun? Hiç iç mimarlık yapmadım ben. Çünkü zaten istediğim bir bölüm değildi. dört üzerinden üç ortalamayla mezun oldum ama babam istediği için okuduğum bir bölümdü ve ben moda tasarımı istiyordum. Olmadı. O yüzden hiç yapmadım mesleğimi. Yapmak istemedim. Ama influencerlık zaten güzel para kazandıran bir meslek. Özellikle uzun zamandır yaptığım için de güvenilir bir e, kimliğim oluştu bu sektörde ve bizim belli kaşelerimiz oluyor, ücretimizi belirleyen. E, doğal olarak güvenilirlik kazanmış biri olduğum için de kaşem yüksek, bütçelerim güzel ve seviyorum işimi. Ve zaten kullanmadığım şeyleri de önermiyorum. Güvenilirliğim de yüksek. Devam ediyor öyle. Bize saçma bir okul anını anlatır mısın? Kopya çekemem. Bir gün lisede kopya çekemediğim için ağlamıştım. Asla kopya çekemem. Arkadaşım resmen kağıtlarımızı değiştirdi ve dedi ki tamam ben seninkini doldururum, sen bir şeyler yapıyormuş gibi yap. Ben zaten doldurdum. Hiç anlamadığım bir dersti. Neydi hatırlamıyorum. Ben ağladım ve geri istedim kağıdımı. Hayır ben yapamam, yakalanırız deyip geri istedim. Öyle <laughs> saçma bir okul anım var. Kopya veren kişi oldum. Üniversitede çok oldum ama lisede hayatımda hiç kopya çekmedim. Asla da çekemem. Ben o yüzden sürekli ders çalışıp üniversitede yüksek notlar alan kişiydim. En önde oturan o gıcık kimsenin sevmediği öğrenci. Depresif olduğun anlarda ne yapıyorsun? Modunu nasıl yükseltiyorsun? Modumu bir şey yükseltmiyor ama şöyle söyleyebilirim. Bir safe zone'um var. Hint filmi izlemek. Gerçekten Bollywood aşığıyım. Bana çok iyi hissettiriyor. Bir de Hint filmi yoksa olan bulabildiğim güzel bir şey, mutlaka biyografi izlerim. Başarı hikayeleri beni çok mutlu ediyor, çok duygulandırıyor, motivasyonumu arttırıyor. O haldeyken bile gerçekten beni motive eden şeyler sadece bu iki film türüdür.
Hayalini gerçekleştirmek için yaptığın en doğru şey sence neydi? Eee, konfor alanımdan çıkmak. Yapamayacağımı düşündüğüm her şeyi tek başıma yapmaya yeltenmek. Tek başıma yurt dışına gitmek, emm, tek başıma ayrı eve çıkmak, bu benim için çok zor bir şey. dokuz on ay oldu ve ben hala yatak odamın kapısını kilitleyip her yeri kilitleyip uyuyorum. Çok korkak biriyim. Tek yaşamak benim için gerçekten çok zor. Buradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama benim için çok zor bir şey. Ve yurt dışında yaşamak istiyorum. Bunun için de tabii ki bazı şeyler yapıyorum. Bakalım. Mantralar hakkında daha fazla detay verir misin? Yani bununla ilgili bilmiyorum soru cevap videosunda ne söyleyebilirim ama şöyle söyleyeyim. Bize iyi gelen frekanslar nedir? İşte biz diyoruz ki iyi insanlarla oturup sohbet edelim, değil mi? Ya da işte gül suyu koklayalım, işte ormanda gezelim, deniz kenarında gezelim. Mantralar da aslında senin iyi hissetmeni sağlayan besteler, müzik çeşidi diyebiliriz. Ve çok da işe yarıyorlar, sakinleştiriyorlar. Özellikle uçakta benim gibi kaygılanıyorsanız, benim sonradan başladı bu korkum, bana çok iyi geliyorlar. Olumlamalar, olumlamalarla ilgili video çektim. Çok ciddi ve zor bir ilişkiden sonra hayata tekrar başlamak. Of, bence en güzeli bu arada. Çünkü şu sözü çok seviyorum. En güzel gökkuşağı en büyük fırtınalardan sonra çıkar. Eğer bir şeyin dibindeysen gidilecek tek yer yukarısıdır. Bence yeni başlangıcın hayırlı olsun. Eminim ki çok güzel olacak her şey. Hatalarınla sen olarak mı dünyaya dönmek isterdin? Ha, pardon, bu uzunmuş. Nasıl okuyacağım? Bir dakika. Eğer tekrar dünyaya gelecek olsaydın hiç hata yapmamış bir Rabia olarak mı yoksa tüm hatalarınla sen olarak mı dünyaya dönmek isterdin? E, terapistime altı yaşıma dönmek istediğimi söylemiştim. Çünkü o zaman benim hayatımdaki en mutlu olduğum ve büyüdüğüm ev, işte orayı çok seviyordum falan, orasıydı. Bana çok güzel şeyler anlatmıştı. Eğer bu soruyu terapistimle konuşmadan önce cevaplasaydım, işte hata yapmamış bir Rabia olmayı seçerdim. Ama şu an diyorum ki şu anki Rabia'yı seviyorsunuz ya siz. Ben o yollardan geçtiğim için, o duraklardan geçtiğim için seviyorsunuz. Yani A noktasından B'ye gelmedim de C noktasından B'ye geldim. Belki başka bir yoldan gelseydim sizin sevdiğiniz Rabia olmayacaktım. Şu anki Rabia'yı da çok seviyorum açıkçası. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani bu hatalarla bu Rabia olmayı sevdiğim için hatalarımla gelirdim. Ne işle meşgulsün? Sadece içerik üreticiliği yapıyorum. Influencerlık dışında iş olarak ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorum. E-ticaret yaptım bir süre. Tekrar buna başlamayı düşünüyorum bu arada. Dünya üzerindeki en pozitif, en tatlı insansın. Nasıl sağlıyorsun? Bu özelliğinin kaynağı nedir? Hayatta ölüm dışında her şeyin geçtiğini öğrendim. Ve aileden daha önemli de hiçbir şey olmadığını öğrendim. Çünkü ikinci annem dediğim birini kaybettim ve senelerdir hala onu rüyamda görüyorum. Bana Barbara ismini veren kişi, göbek ismimi.
Onu kaybetmek bende inanılmaz bir dönüm noktasıydı. Belki dönüm noktalarıma bunu ekleyebilirim bu arada. Ben ona çok benziyordum ayrıca. Ve aileden daha önemli hiçbir şey olmadığı için her şeyin geçeceğine inanıyorum. Geçmeyen tek şey ailenizi kaybetmenin acısı bence. Ki ona bile alışıyor çoğu insan. Benim kaldıramayacağımı düşündüğüm bir şey, bilmiyorum. Sağlığınız varsa ve çekirdek aileniz hayattaysa her şey yoluna girer bir şekilde. Ve aileden daha önemli de hiçbir şey yok. O yüzden çok da üzülmeyin hiçbir şeye. Üç günden fazla üzülmeyin. Ben mesela ayrılıp aşk acısı çekip ağlayan birisi olmadım. Olmam da çünkü ailem hayatta. Yani bana yapılan bir davranışa üzülürüm. Çok kırıldığım, çok üzüldüğüm oldu. Neden bunu yaptı ki dediğim, buna ağladığım oldu ama o insanı kaybettim diye oturup ağlamadım. Bilmiyorum. Çünkü aile çok önemli. Ön yargım olmadı. Yüzün gibi kalbin de güzel. Teşekkür ederim. Burun doktorum Ümit Bey. Doktor paylaşmak yasak. O yüzden D M'den yazarsanız söyleyebilirim. Zaten eskiden paylaştığım bir video vardı. Onu kaldırmam gerekiyor mu bilmiyorum ama doktor paylaşmak <laughs> artık yasak maalesef. Memnunum doktorumdan da. Seviyorum burnumu. Siz de seviyorsunuz. Boyun ve kilon nedir? Şu an elli dört kiloyum. <laughs> Şöyle göstereyim. elli dört kiloyum ve boyum da bir altmış üç. Bıdık biriyim. Beni daha uzun zannediyorsunuz. Gerçekte görünce ha sen minikmişsin diyorsunuz. Gerçekten miniyim. Dudak dolgun kaç cc? iki bin yirmide bir cc yaptırdım ve şöyle bıyık bölgeme taşmıştı. Daha sonra iki bin yirmi üçte gözaltı dolgumu yaptırırken de dudaklarıma bir cc yapıldı. Şöyle yapıldı. Önce yukarıya kontür şeklinde dudağımı eşitlemek için sıfır dört, aşağıya sıfır iki, zaten ihtiyaç yok demişti. Bir de kalan sıfır dördü de şuralara. Ben buraların dolgun olmasını, dudağın yandan şöyle durmasını çok seviyorum. O yüzden oraya yapılmıştı ama iki bin yirmi üçte hani ne kadarı kaldı bilmiyorum. Bir sürü soru gelmişti. Hoşunuza gidecekleri seçip cevaplamaya çalıştım. Akıcı bir sohbet olsun istedim. Umarım beni birazcık daha yakından tanıma fırsatınız olmuştur bu videoyla. Beni tanıdığına memnun olduysan abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.